Merhabalar değerli takipçilerimiz, Erişilebilir iPhone'cular YouTube kanalına hoş geldiniz. Öncelikle hepinizi Manisa'dan selamlıyorum. Yepyeni bir uygulama anlatımıyla daha sizlerle birlikteyim. Bugün sizlere Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün meteoroloji uygulamasını anlatmaya çalışacağım. Hava durumu uygulamasını hemen geçmek istiyorum izniniz olursa anlatımıma.
Meteoroloji, etkin.
Evet, meteoroloji diyelim.
Meteoroloji, iç menü, düğme, menü.
Kanalımıza henüz abone olmadıysanız abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, yepyeni videolardan haberdar olmak için de bildirim zil seslerinizi hepsi olarak işaretlemeyi unutmayınız diyorum. Hemen soldan sağa doğru devam etmek istiyorum.
İç menü, düğme, menü.
Buraya bu menü kısmına biraz sonra bakacağız.
İç manage location, düğme, sayfa 2 çizgi 2, ayarlanabilir. Nem, %88, Yunus Emre, Manisa, 14 Ocak 22, 51, 1,2 santigrat derece, hissedilen, 1,2 santigrat derece, az bulutlu, rüzgar, K, 0, kilometre çizgi sa, basınç, 1020, HPA.
Evet, Yunus Emre'yi seçtiğim için ben Manisa Yunus Emre'yi uygulamayı ilk indirdiğimizde ya konumdan ya da elle girmek suretiyle nereden hangi ilin, hangi ilçenin hava durumunu öğrenmek istiyorsak seçiyoruz. Ben burayı seçtiğim için anlık hava durumunu görüntüleyebildim buradan.
2 datasets, temperatures, temperatures, başlık.
Evet, buraları okumuyor. Ekranın ortasında elimi götürüyorum.
0, SIS, 5 derece, 3, SIS, 4 derece, 6, SIS, 3 derece, 9, PUS, 4 derece, 12, PUS, 8 derece, 15, CB, 15 derece, 18, CB, 12 derece, 21, CB, 10 derece, 0, CB, 9 derece.
Evet, burada 3'er saatlik aralarla havanın durumunun nasıl olduğunu görüyoruz.
5 günlük tahmin, başlık.
Evet, buradan 5 günlük tahminlere ulaşabiliyoruz.
İç question mark, düğme, 15 Ocak, Pazartesi, 3 derece, 15 derece, SY. 16 Ocak, Salı, 9 derece, 16 derece, KSY. 17 Ocak, Çarşamba, 10 derece, 16 derece, CB. 18 Ocak, Perşembe, 10 derece, 18 derece, PB. 19 Ocak, Cuma, 13 derece, 20 derece, CB.
Evet, bu şekilde 5 günlük hava durumunu da görebiliyoruz.
İç menü, düğme, menü.
Evet, bir menü kısmına bakalım.
İç menü, düğme, menü. İç menü, menü. Hava durumu.
Evet, burada son gözlemler.
Son gözlemler. Haritalı 5 günlük tahmin. Radar görüntüleri. Uydu görüntüleri. Yıldırım takibi. Kar kalınlıkları. Deniz suyu sıcaklıkları. Meteo uyarı. Uyarılar. Hava durumunu paylaş.
Evet, buradan paylaşabiliyoruz.
Meteorolojinin Sesi Radyosu.
Buradan Meteorolojinin Sesi Radyosu var.
Diğer uygulamalarımız.
Diğer uygulamaları var geliştiricinin.
Ayarlar.
Evet, bu ayarlar kısmına bakacağım. Diğer kısımlara çok girmeyeceğim çünkü uzun sürecek video. Sizler inceleyebilirsiniz. Ayarlardan
Meteoroloji, iç menü, düğme. Ayarlar, başlık, bildirimler. Uyarı bildirimleri, kapalı, düğme.
evet, ben kapalı halde kullanıyorum.
Uyarı bildirimlerini açık konumda tutarak güncel meteorolojik uyarılardan haberdar olabilirsiniz.
Evet, arzu ederseniz sizler bildirimleri açarak ifade edildiği gibi meteorolojik uyarılardan haberdar olabilirsiniz.
Reddet.
İlget konumu, Yunus Emre, Manisa, düğme.
Evet, şu anda Yunus Emre Manisa.
Dilerseniz anlık konumunuzun, dilerseniz de seçtiğiniz bir merkezin hava durumu ve tahminlerini görebilirsiniz.
Evet.
İlget konumu, Yunus Emre, Manisa, düğme.
Bir bakalım, tıklayalım.
Seçili merkez. Yunus Emre, Manisa. Dilerseniz aşağıdaki listeden İlget'te görmek istediğiniz merkezi seçebilirsiniz. Anlık konum. Yunus Emre, Manisa. Başka bir merkez ara, düğme.
Evet, buradan başka bir merkez arayabiliyoruz.
Yunus Emre, Manisa. Anlık konum.
Şöyle dediğimde anlık konumu görebiliyoruz.
Seçilen, anlık konum.
Herhangi bir ildeysek, farklı bir yerdeysek de bu şekilde o ilin hava durumunu bizlere gösteriyor. Ben tekrar Yunus Emre'yi seçili hale getireceğim.
Yunus Emre, Manisa. Seçilen, Yunus Emre, Manisa.
Çünkü oranın hava durumunu öğrenmek istiyorum. Evet, benim uygulamaya dair anlatacaklarım bu kadardı. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalımızın açıklamalar kısmında bir mail adresimiz var. WhatsApp grubumuza henüz abone olmadıysanız oradan aramıza katılabilirsiniz. Yine kanalımızın açıklamalar kısmında sosyal medya hesaplarımızın adresleri var. Oralardan da bizleri takip edebilirsiniz. Yepyeni bir anlatımda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.